Gel.
Wow. Hayır ben. Hayır ben de.
Defne çok güzelmiş oyuncağın.
Baloncuk yağıyor. Ben
Nereye gidiyorsun? Köpeğe mi gidelim? Gel bakalım neredeymiş o köpeş. Defne o da senin gibi kapkara. <laughs> Sev hadi onu. Nereye? Nereye geliyorsun sen?
O kaçıyor.
O kaçıyor mu? O oyun oynuyor çünkü sizinle. Hadi. Oh, aferin kız Defne sana.
Bir kere
Aferin sana. Bir daha yap bakayım gel. Aferin. İki ayak üstüne. Bravo Defne. Bebek kaydırağından kayıyor Defne. Çünkü o baby Defne. <laughs>
Defne bak buna bin, ben seni sallayayım.
Defne onları daha çok seviyor. Salla abisi onunla hızlı bakayım.
Defne dikkat et düşme. Çok hızlı sallayacağım.
Aha. Hadi bakalım.
Çok hızlı. Gerçekten çok hızlı bu. Çok hızlı. Çok hızlı. Çok hızlı.
Sıkı tutun Defne, düşebilirsin.
Çok hızlı. Daha çok hızlı salla. Evet.
Arkadaşlar benden günah gitti. Hızlı sallamaya başlıyorum.
Sen yine dikkat et ama.
Tamam.
Oo, yetişemiyorum ben size.
Evet. Anne yüzebilirim.
Sıkı tutun Defne.
Sıkı tutuyorum. Ve ben salıncaktan ineceğim.
Kay. Kay kay kay. Kay kay.
Def
Niye böyle yavaş kaydın Defne?
Defne hızlı kayma yarışması yapalım mı seninle?
Evet.
Hadi.
Gel bak.
Bakalım en hızlı kim kayacak buradan? Bekle ama. Beraber başlayacaksınız. Tamam. Bekle. Bir, iki, üç. <laughs>
Ben yendim.
Evet arkadaşlar. Ninemiz ve dedemiz şu anda parkta. Ninemiz ve dedemiz torunlarıyla birlikte parkta kaydıraktan kayıyorlar. Dedemiz sen de kay hadi dedemiz. Dedemiz de kaydı. Evet arkadaşlar. Bakın dedeyle neneye bakar mısınız? Torunlarına kaydıraktan kaydırmıyor bile. Evet. Arkadaşlar nenemiz ve dedemiz şu anda parkta. Torunlarını sallıyorlar. Biraz nenemiz evrim değiştirmiş olabilir. Dedemiz de birazcık gençleşmiş, böyle bir çocuklaşmış.
Yamuluyor. Dede gel. Gel.
Denk gelemediler. Tamam. Sallarken, sallanırken olmadı ama şimdi bırakmayın, tamam mı? Abin elini yakala bakayım.
Yakalayamıyorum abimi.
Abisi ver elini. Biri giderken biri geliyor. Evet. Şu anda arka tarafta yer değiştirdi. Eller nerede eller? Eller eller.
Eller
Allah'ım bunlar nereye koşuyor arkadaşlar? <laughs> Nereye koşuyorsunuz siz? Allah'ım ya. Sürekli koşuyor bu çocuklar, durmak bilmiyorlar. Arkadaşlar ben yetişemiyorum artık bunlara. Nereye koşuyorsun? Evet, salıncaklar dolu Defne.
Gel abla binsin gel. Küçüğe binelim. Sana göre değil. Gel bakalım.
Ay çok pis, buradan nasıl salla beni.
Nasıl sallayayım ben seni? Düşersin ama sen böyle. <laughs> Arkadaşlar kurbağalar da Defne gibi oyundalar şu anda. Defne, onlarla oynamak ister misin?
Ne? Hayır.
Neden? Korkuyor musun onlardan?
Evet.
Ama onlar oyun oynuyorlar. Bak ne güzel. Onların da yaşam alanı burası. Bak birbirlerinin üstünden atlıyorlar.
Defne, onların da adı Baby kurbağa olsun mu?
Baby kurbağa mı?
Hayır, benim de olsun.
Saçmalama. Zıplayamaz oradan buraya. Nerede? Zıplayamaz anneciğim, o çok uzakta. Kulak kulak yapıyor sadece. Evet, şimdi bence ne yapalım burada biliyor musunuz çocuklar?
Ne yapalım?
Bir oyun oynayalım.
Saklambaç.
Evet, çok mantıklı. Saklanacak o kadar çok yer var ki burada arkadaşlar. Tamam, çık oraya. Çık bakalım. Hadi. Yum bakalım gözlerini Çınar'cığım. Defne sen de saklan. Sayıyor musun? Saklan. Saklan gel. Ne? Defne şuraya saklan. Saklan. Saklan, kal orada. Geç geç. Aa, hemen buldu ya. Çınar elinle koymuş gibi bir... Tamam Defneciğim, şimdi sen yumuyorsun gözünü.
Bir,
Çınar güzel bir yere saklan.
dört, beş, altı, yedi,
Nereye gittin sen? Bakalım. Aa, ben bile göremedim. Nereye saklandın?
ebe.
Acaba nerede? Burada yok.
Burada da. Yok.
Burada da yok. Nerede ya? Her yere bak Defne, çok yer var burada.
Kim şuraya? Ah, anne.
Orada mıymış? <laughs>
Ah, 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 ah. Sen söyleyeceksin.
Defne benimle gel Defne. Gel başka yere saklanalım seninle. Gel gel gel. Gel. Gel.
Altı,
Nereye saklanacaksın?
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tamam.
Ben ebe. Acaba nerede Defne arkadaşlar ya?
Acaba nerede?
Tabii.
Yavaş.
Sen.
Yavaş olun ama, tamam mı?
Sen.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Gel. Bence şuraya saklan. Buraya mı saklandın?
on, on bir.
Tamam, saklandı. Önüm arkam sobe mi?
Yoksa
Orada da değil. <laughs>
ya.
Evet, say bakalım Çınar. Defne, uzak bir yere saklan artık. Biraz arasın seni. Oraya saklanma, oraya saklandı. Oraya mı gideceksin? Geç bakayım ne varmış orada arkadaşlar, bakalım. Ay düşecek neredeyse. Tamam, dur orada o zaman. Dur, saklan artık. Hadi. İyi tamam, orada dur. Orada saklan, dur artık. Bitecek neredeyse Defne.
Bitmedi.
<laughs> Bitmemiş.
Bitti.
Bitmiş.
Arkadaşlar Defne'nin şu taraflardan sesi geldi. O yüzden o taraflara bakmak istiyorum.
Bak bakalım.
Acaba nerede?
Defne. Sobe yap, sobe yap. Sobe yap. Çınar, yanlış yere gidiyorsun sen. Defne sobeledi seni.
Nereden çıktın Defne sen?
Buradan.
Evet, çok kolaydı yeri. Nasıl bulamadın?
Hadi Defne sıra sende.
Çınar gel şöyle, gel.
Arkadaşlar.
Bence şuralara saklanalım artık, biraz daha farklı yerlere gidelim.
Uzak uzak yerlere.
Suya mı atlasak? Gel gel, şuraya gel. Evet, Defne'ye bakalım arkadaşlar. Seni bulamayacak bence. Eyvah eyvah. Defne.
Acaba nerede? Acaba nerede?
<laughs> <laughs> Ya.
Tabii. Sen de uzaklara saklanacağım.
Defne çok kolay oluyor. Bence de uzaklara saklan.
Bence de Defne.
Evet.
Bir de benim olduğum yerde hemen fark ediyorsunuz zaten. Buluyorsunuz birbirinizi.
Hadi.
O yüzden siz saklanın, ben sizi uzaktan çekiyorum. Hadi. Yum gözünü sen.
Hadi Defne uzaklara saklan.
Tamam.
Hadi.
Saklan.
Bir, iki,
Bak yine aynı yere gidiyor Defne.
dört.
Geç bakayım. Nereye gidiyorsun acaba? Defne bu kadar uzaklaşmasaydık. <laughs> Gel, nereye gideceksin? Gel gel gel. Gel buraya gel. Gel şu ağacın arkasına saklan. Tamam. Nereye gittin yine sen? Ne yapıyorsun? Bu nasıl saklanmak? Saklan şu ağaçların arasına. Ne yapıyorsun Defne? Şöyle saklan. Tamam Çınar. Biraz uzak yere sakladım Defne'yi. Bakalım bulabilecek misin?
Buralar da var acaba ama.
Bilmiyorum ki. Buralarda olabilir.
Şurada olabilir mi arkadaşlar?
Orada da olabilir.
Giderken etrafıma bakmak istiyorum. Bir yandan sobelenmeyeyim. Burada.
Nerede acaba Defne?
Defne!
Defne! Aa! Defne ne oldu, davetli gibi oturdun oraya sen? Ama hemen çıktın, onu görünce çıkmaman gerekiyordu. Neden küstün Defne? Neden küstün?
Ben sobalacağım.
Tamam, bir dahaki sefere sen söbelersin.
Tamam. Hadi gel barışalım.
Aa, Defne çok üzdün ama abini şu anda sen. Islatma üstünü Defne ya. Neden bu kadar ıslattın? Dikkat et.
Ya anne ya.
Defne.
O da işte işte bir şey yok ki.
Islatmasaydın. Gel, güneş var zaten, kurur üstün hemen.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bak ben buraya geçeceğim. Burada geçeceğim abinin.
Dikkat et, tamam mı buradan?